Yeşillikler içinden herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tutku, Anadolu Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden bu yıl mezun oldum. Ee, çok duyguluyum şu an, yani okula girerken kartım bile basmadı artık. Sanırım diplomamı alıp kartımı da bırakmam gerekecek. Yani bir yıl hazırlık okudum, dört yılım bu kampüste geçti. Ee, çok böyle değişik duygular içerisindeyim. Hem kendime hatıra kalsın istiyorum bu video. Ee, kampüsümü, ne bileyim fakültemi hiç unutmak istemiyorum. Hem de e, ben burayı yazdığımda gelirken hep YouTube'dan videolar izlemiştim. Ama hiç Anadolu Üniversitesi İ B F videosu yoktu. Hani ben nasıl bir fakülteye geliyorum, e, daha detaylı bir şekilde anlatılmış bir video yoktu. O yüzden e, burayı tercih etmek isteyenler varsa da böyle size detaylı bir bilgi olması açısından da böyle bir video çekmek istedim. Daha önce Anadolu Üniversitesi ve e, Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin kampüslerini turlamıştık zaten. O videolar var. Onların linkini de açıklama kısmına bırakırım. Bu videoda dediğim gibi Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini gezeceğiz beraber. Bu arada Anadolu Üniversitesi İ B F'de İngilizce İşletme, İngilizce İktisat, Türkçe İşletme, Türkçe yani normal düz iktisat ve işletme, çalışma ekonomisi, muhasebe gibi böyle birçok bölüm var. Şu an çok da detaylı bilmiyorum açıkçası. Ama hani ben girdiğim yıl yüz yirmi bin sıralamayla falan alıyordu. En yüksek bölümü İngilizce işletmeydi. Şu an inanın yıldan yıla sıralamalar düşüyor vesaire. Hani kaç puanla nasıl sıralamayla alıyor bir fikrim yok. E, ama inşallah gönlünüzden geçiriyorsanız profesörleri olan, gerçekten böyle akademik olarak da e, çok güçlü, iyi olan bir üniversite ve e, Anadolu Üniversitesi zaten çok köklü bir üniversite. İ B F de onun ilk e, fakültelerinden bir tanesi. Sanırım bin dokuz yüz elli altıda mı ne e, açılmış, yanlış bilmiyorsam. O yüzden çok köklü e, bir üniversite. E, çok güzel. Eskişehir'de öğrenci olmak zaten şahane. Yani okul yürüme mesafesinde, mesela benim evime on dakika uzaklıkta. E, her sabah yarım saat önce uyanıp hemen derse yetişiyordum yani. Hani on dakikada yürüyordum hemen okula. O yüzden hem Eskişehir'de öğrenci olmak güzel, hem dediğim gibi Anadolu Üniversitesi çok köklü bir üniversite. Ben öneriyorum burada okumuş biri olarak. Sadece şunu diyebilirim, bölümün çok kolay olmadığını bilin. Yani İngilizce işletme üzerine konuşacak olursam tüm derslerinizi İngilizce olarak görüyorsunuz. E, sayısal dersler ağırlıkta. Ben mesela daha sözele yatkın bir insanım ve hani istatistik gibi dersler falan beni zorladı. Yani zorlayan birçok sayısal ders var. Onun da bilincinde olun. Sözel derste, sayısal derste var bölümde. Yani daha hani işletme deyince ne bileyim ben böyle daha sözel, hani okuruz ya falan diyerek yazmıştım ama hem tüm derslerin İngilizce oluyor olması, hani kendi ana dilin gibi olmuyor. Hazırlık okuyorsun, evet İngilizce belli bir seviyen var ama ım, Türkçe bir şeyin anlatılmasıyla İngilizce bir şeyin anlatılması, hani gidip de İngiltere'de yaşamadıysanız yani yurt dışında çok kolay olmuyor. O yüzden hani sınavlarda full İngilizce yazmak, ne bileyim hani e, İngilizce olarak bölümü okumak ekstra zor bence. Hep şunu söylemişimdir. Mesela düz normal işletme ya da iktisat okuyan biri normal Türkçe okuyup E, konuyu anlarken biz bir yandan İngilizce kelimeleri ezberliyoruz. E, sınavda en ufak aklına o an sınav heyecanından bir kelime gelmeyince onu ifade edemiyorsun, söylemek istediğin şeyi. E, yani normal düz bölümü okurken çalışmanızın iki üç kat daha fazlasını efor verip çalışmanız gerekiyor İngilizce bölümde. Bunun bilincinde olun ama yani hani kesinlikle de bence iş hayatında vesaire İngilizce olarak okumanız, İngilizce işletme olması size çok çok daha e, fayda katacaktır. Ben de zaten İngilizce olduğu için yazmıştım. Çünkü hani düz işletme okuyan birçok e, kişi var vesaire diye. E, bunu da böyle belirtmiş olayım. O yüzden hani çok kolay bir şekilde okudum diyemem. Çalışma gerektiren zor bir bölüm İngilizce işletme özelinde. Ama istiyorsanız yaparsınız. Yani ben yaptıysam siz de yaparsınız diyorum. Daha fazla lafı uzatmayayım. Ee, şimdi fakülteyi gezdireceğim size. Canlarım, şu anda üniversiteye gireceğiz. Yani şöyle minik bir yoldan karşıya geçiyoruz. Burası üniversitemizin ana kapısı. Zaten bizim fakültemizde hemen ilk fakülte üniversitedeki. Yani konumu çok güzel. Şöyle bir şey karşıladı beni gişelerden geçtikten sonra. Aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi gişelerden geçtikten sonra böyle uzunca bir yokuş bizi karşılıyor. Yani çok da uzun değil aslında. Bu yokuşu çıkınca hemen sağımızda fakülte. Daha önce Anadolu Üniversitesi turu yaptığımda orayı da göstermiştim. Şimdi hatta ben oraya gideyim, bir videonun açılışını yapayım. Zaten bak hemen iki dakika yürüdük. Birazcık yokuş çıktık. Yani sabahları derse yetişmeye çalışırken bu yokuş insanı yoruyor yani. Ama diğer fakültelere göre bizimki çok çok daha yakın. Burası fakültemizin girişi. Ben hemen şu karşıda bir açılış yapıp geliyorum. Hem o parkı da göstereyim size. Bakar mısınız? Fakültemiz burası. Fakültemizin hemen karşısında böyle yemyeşil banklar, ağaçlar, çiçekler, böcekler, harika bir park bulunuyor. Mesela benim e, İ B F'de okuduğum için en çok vakit geçirdiğim yer bu parktı <laughs> arkadaşlar. Çünkü hani e, bak yokuş böyle uzayıp gidiyor. Üniversitenin yemekhanesine, kütüphanesine doğru vesaire. Ama her gün dersiniz olmuyor. Ya da mesela sabahtan sabah dokuzda dersiniz oluyor. onda çıkıyorsunuz. E sabahın onda da yemekhanede, kütüphanede ne işiniz var? Hani erken oluyor birazcık. O yüzden bu parkta bekleyebilirsiniz, vakit geçirebilirsiniz ya da direkt ben eve gidiyordum mesela. Hani konum olarak girişte olması gerçekten çok iyi bence. Bu arada okula geldiğinizde birçok yeri bilmiyorsunuz. O yüzden hani bu videoda şey de göstereceğim. Kantin şurada, işte amfiler şurada gibi. İnşallah okulda açıksa büyük ihtimalle yaz okulu vardır, açıktır. Çünkü ilk geldiğinizde bilmiyorsunuz. Bu videoyu izleyip gelirseniz böyle bir sıfır önde başlarsınız. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu olduğumuz parkı tekrardan şöyle gösteriyorum. Karşıda fakültemiz görünüyor zaten.
Ee, buradan bu merdivenlerden çıktığınızda hukuk fakültesinin oraya çıkıyorsunuz ve Monti diye bir kafe var orada. Ee, zaten arkada da yine böyle çimlik alanlar, banklar var. Direkt oradan geçiş yapabilirsiniz. Şu şekilde artık fakültemize doğru gidiyoruz. Burada böyle mini bir süs havuzu vardı ama çok kirlenmiş. Böyle bazen rengi masmavi oluyor. Çok güzel oluyor. Evet bak şöyle de göstereyim arkadaşlar. Okula girdiğimiz kapı şu kadar uzaklıkta sadece ve buradan geldiğimizde fakültemizde direkt burada, yani aşırı yakın aslında giriş kapılarına. Şimdi ben mesela ilk geldiğimde okula bu kapıdan girmiştim. Çünkü hani direkt burası görünüyor. Ama arkadaşlar burası, yani bu kapı, bu tarafta ofisler falan var işte üniversitedeki hocaların. Ee, bu kapıdan genelde hocalar giriyor. Öğrencilerin giriş kapısı yan tarafta. O yüzden girdiğimizde bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şöyle geldiğimiz yer arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz. Bunlar hocaların arabaları. Bu arada öğrenciler arabayla giriş yapamıyor okula diye biliyorum. Şimdi şöyle yan tarafta bir merdiven var gördüğünüz gibi. Orayı size videonun sonunda göstereceğim. Böyle bir kolaylık göstereceğim size. Ee, ilk geldiğinizde bunu biraz çözmeniz zor olabilir ama okulda durdukça kısa bir kestirim amfilere gitmek için. Ama biz şimdi ilk önce bir ana kapımızdan girelim. Bu yolda normalde okul olduğunda çok fazla insan oluyor. Ama şu an hem yaz okulu var mı bilmiyorum hem de e, sanırım öğle arasına denk geldik. Süper zamanlama. Şöyle burada dekanlık var. Yine biz buradan da girmiyoruz. Böyle devam ediyoruz. Bu arada şuradan da göstereyim arkadaşlar. Okula şuradan giriş yaptık bakın buradan. Böyle geldik. Olduğumuz park şurasıydı. Ve buranın hemen karşısı şu anda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. Hukuk Fakültesi, rektörlük vesaire, kütüphane, yemekhane, onlar birazcık daha üst tarafta bulunuyor. Biz hemen kapıya yakın böyle girişteyiz. Arkadaşlar şu anda ders var galiba. Camlar açık ve hocalar ders anlatıyor. Çok utandım. Ben mezunum. <laughs> Hep böyle mezun olup derslerden kurtulmak istemişimdir. Resmen onu yaşıyorum. Ve öğrencilerin girişi arkadaşlar. Bu arada şimdi şu geldiğimiz yol var ya, bu yoldan böyle düz devam edersek de kantine çıkıyoruz. Onu da e, tekrardan birazdan göstereyim size. Evet, okula giriyoruz. Sessiz oluyorum şu an. Şu şekilde arkadaşlar, pek bağıramıyorum. Sanırım dersler var. Böyle bir yer bizi karşılıyor. Hem burada merdivenler var. Şimdi dersiniz hangi taraftaysa ona göre çıkıyorsunuz. Hem de şurada göstereyim. Kapımız buradaydı. Hem de buradan çıkabiliyorsunuz. Mesela üst katları da göstereyim size. Yani iki yerden de çıkış var. Hangisini tercih ederseniz. Bu da geldiğimiz bahçemiz.
Arkadaşlar zaten şurada yazıyor. Hani detaylı olarak oradan da bakabilirsiniz. Üst katta da sanırım bugün bir etkinlik gibi bir şey var burada. Üst katta da bilgisayar laboratuvarları var. Orayı da göstereyim size. Burada Capital Marketing miydi? Capital Market'ın öyle bir ders almıştım. Çok güzel bilgisayarlar var, yes yeni. Şu şekilde. Burada da yine bilgisayar laboratuvarları var. Oradan çıktığınız merdivenden de yine oradan inilebiliyor. Hatta oradan inelim gelin. Şu geldiğimiz koridor. Şöyle dönüyorum. Bu tarafta hep tuvaletler var. Her katta var tuvalet. Hepsi de aynı yerde. Şöyle de gösteriyor zaten bilgisayar laboratuvarları. Kantin de bu tarafta, bu merdivenden iniyoruz kantine de. Bu arada size bir camdan göstereyim şöyle tepeden. Okulun kantinin bahçesi. Burası bayağı bir büyük. Zaten meşhurdur İ B F'nin kantini. Anadolu Üniversitesi'nin en güzel kantini bence. Çok büyük çünkü. İçerisi de öyle aynı kafe gibi. Burası da dışarısı. Masalar falan oluyor normalde ama şu an tabii yaz tatilinde olduğumuz için çok fazla masa açmamışlar. Ay, çalışanlar falan var. Utandım. Arkadaşlar sordum. Derslikler kilitliymiş şu anda bu kattakiler. Bunlar normal derslik. Şuradan size gösterebilirsem göstereyim. Şöyle bakın. Normal böyle upuzun sınıf yani. Normalde böyle çok kalabalık olmayan dersler orada işleniyor. Bu tarafta da böyle, e, amfi gibi olan, böyle kat kat olan sınıflar var. Şöyle. Camdan, kapının camından göstermeye çalışıyorum size. Alt katta da bu arada giriş katta da yine aynı yerde amfi A, B, C, D var. Üst katta da işte G, H falan diye devam ediyor. Bir de eski amfiler var. Onlar çok çok daha büyük. Onları da göstereceğim şimdi size. Ama derslerin çoğunluğu bizim buralarda işleniyordu. Şimdi alt kata indik. Arkadaşlar girdiğimiz kat. Buradan böyle devam ediyoruz. Bu eski amfiler diyeceğim yere gidiyoruz. Mesela sınav haftası ilk takvim açıklandı. Der, sınava girecek yerlerde şey yazıyordu. Bina bir, bina iki falan. E şimdi bina bir, bina iki deyince ben de çalışana sormuştum. Hani bizim okulda başka bina mı var falan gibi. Meğerse bina bir, bina iki yazan yerler, ee, şeymiş. Eski amfilermiş. Amfinin önünde yazıyor zaten, şimdi size göstereceğim. Derslik denen yerler az önce gösterdiklerim. Burası da bu arada aşırı güzel görünüyor. Sergi salonu okulun, çok fazla bağırmıyorum.
Geldiğimiz yer burada bir Anadolu Üniversitesi logosu. Tekrardan nerede olduğumuzu göstereyim. Okula girdiğimiz kapı arkadaşlar. Şurası bak, buradan okula girdik. Şimdi böyle geldik. İlk kattayız, sergi salonu ve yan tarafta öğrenci işleri var. Aynı zamanda dediğim eski amfilere gidiyor. Şurada gördüğünüz gibi şuralar öğrenci işleri. Ben de birazdan uğrayacağım, diplomam geldi mi diye sormak için. Öğrenci işlerinden böyle gidiyoruz. Bu arada hani size dedim ya size kolay e, kestirme yolu göstereceğim diye. Burası o okula gelirken o gördüğümüz köşedeki yere direkt buradan geçebiliyorsunuz. Bakalım açık mı? Hı, açık. Burası arkadaşlar kantin. Yani okulun asıl o büyük kantini yan tarafta, birazdan gideceğiz. Ama burası da böyle e, bu öğrenci işlerinin önünde bir kantin. Okula gelirken mesela sınav günü sınavınız diyelim büyük amfide, bina birde mesela. O zaman hiç okulun o kapısından o taraftan binaya gitmenize gerek yok. Direkt girişin yanındaki yerden giriyorsunuz arkadaşlar ve buradan, tabii kapı açıksa bu arada, bazı sabahlar gelip şu kapının kilitli olup geri döndüğümüzde oldu bu arada. Sonra bana kızmayın, Tutku'yu dinledik geldik kapalı diye. Ama genelde açık oluyor. Direkt buradan kestirme bir şekilde büyük amfilere geçiş yapabilirsiniz. Amfide dersiniz ya da sınavınız varsa. Şimdi göreceksiniz zaten, giderken yine gösteririm. Şu şekilde okula yürüdük gittik ya, burayı gösterdim. Tam olarak orada, buradan böyle geliyorsunuz. Küçük minnoş kantinden amfilere kestirmeden girebilirsiniz. Ben burayı da seviyordum ya. Daha samimi böyle tatlı bir ortam bence. Küçük yani, minnoş. <laughs> Şu anda amfilerde ders var mı bilmiyorum ama yaz okulu olduğu için pek ders olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Şu an dediğim eski büyük amfilere geliyoruz. Kıymetini bil her şeyini yazmışlar. Çok doğru. Sonra bugünleri özleyebilirsiniz mezun olduktan sonra. Sanırım şu an buralarda ders yok. Hiç ses yok. Kilitli arkadaşlar. O yüzden size gösteremiyorum. Ama eskiden çektiğim fotoğraflar vardır. Çünkü bu amfiler benim çok hoşuma gidiyor. Çok böyle eski büyük mahkeme gibi, böyle nasıl diyeyim. Eski bu ım, dizilerdeki, filmlerdeki üniversite amfileri gibi, ne bileyim kocaman bir mahkeme salonu gibi. Böyle çok hoşuma gidiyor benim burası. Ee, işte dediğim gibi bazı e, çok ortak ders olan, e, çok e, ders çok kişi alıyorsa bu büyük amfilerde işleniyor ve sınavlarına giriyorsunuz arkadaşlar. İşte bu bina bir dedikleri aslında sınav sisteminde amfi bir oluyor mesela. Atıyorum amfi üç.
Diğerleri derslik, buralar bina ve amfi olarak geçiyor şöyle. Değişik yani, buranın ortamı bana hmm, eski üniversiteler böyle çok değişik bir şey, nostaljik geliyor açıkçası. Bu şekilde şuradan yine dönüyoruz geldiğimiz yerden. Ah be, buralarda hep sınava giriyordum arkadaşlar. Çok duygusalım ya. Ya hep üniversite bitse de kurtulsam diyordum ama şu anda böyle bir üzüldüm ya. Vallahi. Şimdi çıktık amfilerden. Geldiğimiz yerden öğrenci işlerinin önünden kantine götürüyorum sizi. Arkadaşlar buralarda da işte böyle memurların olduğu, işte atıyorum birinin alarmı çalıyor. Atıyorum işte e, kartınızın şeyi bozuldu. Hmm, temassız bu dokunmatiği, hani yemekhanede falan kartla geçiyoruz. O falan bozulduğunda şu otomasyon odasına geliyorsunuz mesela kartınızı aktive ettirmeye vesaire. İdari işler birimi. Buralar. Şimdi buradan aşağı doğru kantine iniyoruz. Aa, acaba kapalı mı? Yok, değil. İnsanlar var ama nasıl çekeceğim arkadaşlar? Ben bu kapıyı hiç kapalı görmemiştim bu arada hayatımda. Normalde buradan indiğinizde burası da kantin, kafe gibi böyle kocaman bir kantin ama şu an tabii yaz dönemi olduğu için orayı kapatmışlar. Maalesef size orayı gösteremedim. Burada da işte hocaların ders notları, çıktıları, fotokopi vesaire, e, defterler, kitaplar, kalemler falan satılıyor. İşte bir şeyinizi unutursanız gelip buradan alın diye. Ama şu an tabii ki yaz dönemi olduğu için burası da kapanmış. Şöyle arkadaşlar kantinimiz böyle. Şu anda çok boş ama normalde e, sınavlar falan olduğunda burada boş yer bulmanız çok zor. Ama böyle dekorasyon olarak da benim çok hoşuma giden, çok böyle kafe havasında çok şık bir kantin mesela. Böyle oturma yerleri falan. Çok tatlı ve kocaman. Dediğim gibi normalde karşıda da aynı bu büyüklükte bir alan var. Şimdi bir de bahçeyi göstereyim size. Tepeden göstermiştim. İnsanlar bakıyor biliyorsun. Ama çekiyorum yani, ne yapayım. Ay, bahçesi de bu şekilde arkadaşlar. Tepeden zaten göstermiştim size. Kantine okuldan girdik görüyorsunuz. Buradan da şuradan gideceğiz. O yolda göstereyim size. Kantin bu şekilde. Okula girmeden de direkt bahçeden de kantinden de girebilirsiniz. Şuradan gidiyoruz. Şimdi burayı da göstereyim size. Böyle geliyoruz. Şimdi bak direkt okula girdiğimiz Yere çıktık arkadaşlar. Okulumuzun giriş kapısı da burası zaten. Buradan girmiştik. Yani böyle her yer birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Çok zor değil yani. Aslında bir iki günde fakülteyi çözersiniz. Hocaların ofis bloklarına falan da e, onu o an göstermeyi unuttum. Özür diliyorum. <laughs> E, bu sergi salonu vardı ya, hani amfiler vardı, büyük amfiler. Oradan da hemen bir kapı var. O hocanızın ofisine de oradan gidebiliyorsunuz. Yani şuralar hocaların ofisleri. Dediğim gibi şurası dekanlık. Ders gördüğümüz o dersliklerde hep buralar. Fakültemiz bu şekilde valla. İnşallah unuttuğum, böyle göstermediğim bir yer kalmamıştır. Şimdi bir de bu taraftan da şeyi göstereceğim. Hani minik bir kantin göstermiştim ya size. O büyük amfilerin orada. Normalde de işte dediğim gibi bu kapıya gelmenize gerek kalmadan dersiniz oradaysa hiç bu kantin uzak kalıyor yani oraya göre. Oraya gitmeden buradaki minik kantinde buradaki e, şeyden şuradan geliyoruz. Oradayken zaten burayı göstermiştim. Buradan da orayı göstereyim. O minik kantinin, amfilerin olduğu yere de buradan direkt gidebilirsiniz. Bu arada şeyi de göstereceğim size. Normalde buradan çıkarsınız ya şu merdivenden yokuşa çıkarsınız ya da geldiğimiz yerden gidersiniz. Ama mesela işte okuldan çıktınız, kütüphaneye gideceksiniz, yemekhaneye gideceksiniz. Yani e, kampüste yukarı doğru gideceksiniz. O zaman hiç o kapının oralara gitmenize gerek kalmıyor. Bak direkt buradan böyle geliyorsunuz ve şuradan orman yolu gibi. Çok tatlı. Ben burayı da aşırı seviyorum. Şöyle bir yolumuz var arkadaşlar. Patika gibi. Buradan çıkalım, hatta beraber burayı da göstermiş olayım size. Ve buradan çıktığınızda direkt bankamatikler var. Hemen ayağınızın altında yani, çok yakın yine bizim fakültemize. Karga sesleri. Ay orman ya gerçekten. Anadolu Üniversitesi'nin her yeri çok güzel bence. Böyle ormanda gibisiniz ya. Yani gel buraya yürüyüş yap. Gerçekten ben bazen yazları falan burada olduğumda sabahları okula yürüyüşe geliyordum. Çünkü çok güzel, doğal bir ortam. Kuş cıvıltıları, çiçekler, böcekler. Bir de bizim şimdi öğrencilerin e, hep evlerinin olduğu bölge Bağlar bölgesi genelde. Yani en güvenilir, hani nezih olan bölge. Orada da hep bina bina her yer. Pek böyle ağaç, çiçek, böcek yok. O yüzden böyle bir yeşillik görmeye insana hasret kalıyor oralarda. Okul çok cıvıl cıvıl. Yoldan geldik. Şöyle buradan çıkacağız zaten. Bak bankamatikler göründü. Bankamatiklerin olduğu yere çıktık. O park birazcık tabii ki aşağıda kaldı. Şu an olduğumuz yer Böyle yokuştan çıktığımız yer yani. Şurada bakın bir sürü bankanın bankamatiği var arkadaşlar. Şu gördüğünüz yer hukuk fakültesi. Yani bizim fakülteyle hukuk fakültesi çok yakın. Şu aradan girdiğinizde de Monti Cafe var. Çok güzel tatlış bir kafe. Hep orada biz dersten sonra oturup kahve içerdik. Ama hani bizim kantinimiz de çok güzel. Gördüğünüz zaten kafe gibi. Kantinde kahve daha uygun. Kantinde de içebilirsiniz. Kafenin ortamı da çok güzel. Orada da içebilirsiniz. Bu arada eskiden, şu an hala bilmiyorum geçiyor mu? Buradan e, M dört diye bir otobüs geçiyordu arkadaşlar. E, buradan şeye gidiyor. Eskişehir Teknik Üniversitesi'ne gidiyordu. Şu an hala var mı bilmiyorum ama sabahları insanlar burada otobüs bekliyorlardı E S T'ye gitmek için. Hala ondan emin değilim hala geçiyor mu nasıl. Şu an dönüş yoluna geçtim.
Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah da gönlünüzden geçen yere yerleşirsiniz. Bu sene olmazsa seneye olur. Hiç kafanıza takmayın. Bu üniversite tercih dönemleri stresli dönemler oluyor. Yani sizi çok iyi anlıyorum ama hepimiz bu dönemlerden geçiyoruz. Her şey yoluna giriyor. Üniversiteyi kazanıyorsunuz, okuyorsunuz, hepsi geçiyor. Videoyu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz de beğene tıklarsanız çok sevinirim ve kanalıma, aileme de katılırsanız, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ee, o zaman yepyeni videolarda görüşürüz. Unutmadan da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda mutlaka yazın. Instagram'dan D M atabilirsiniz. Yani Eskişehir'le, İ B F ile ilgili vesaire sormak istediğiniz bir şey varsa, bildiğim bir şeyse mutlaka yardımcı olmaya çalışırım size. E, hepinizi kocaman öpüyorum. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.